Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay 30 Ağustos Zafer Bayramı vesilesiyle bir mesaj yayımladı. Başkan Altay'ın mesajı şöyle. Zaferler ayı olarak andığımız Ağustos ayının 30'una tekabül eden sonu şanlı bir zaferle neticelenen Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin 99. yıl dönümünü kutluyoruz. Coşkuyla ve gururla gönüllerimize kazınan bu önemli günde ecdadımız, istiklalimiz ve istikbalimiz uğruna işgalcilere karşı topyekün taarruza geçerek milletimize asla pranga vurulamayacağını tüm dünyaya ilan etmiştir. Anadolu'nun dört bir tarafının işgale maruz kaldığı o karanlık günlerde milletimiz umudunu asla yitirmemiş, kurtuluşun anahtarını iman dolu gönüllerinde bulmuştur. Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde ya istiklal ya ölüm parolasıyla 24 Ağustos günü Konya'mızın Akşehir ilçesindeki Batı Cephesi karargahından yola çıkan kahraman askerlerimiz, çetin bir mücadele sonucu bağımsızlığımızın ilk adımını atmış, Anadolu'yu işgalcilerden temizlemiştir. Bu bakımdan bu kutlu zafer biz Konyalılar açısından da ayrı bir önem taşımaktadır. Tarihimizin her döneminde ecdadımızın merkezi olan Selçuklu'nun kadim başkenti Konya'mız, kurtuluş mücadelemizde de en önlerde yer almıştır. Yıllar süren savaş ve yoklukla sınanmış milletimiz, şartlar ne olursa olsun esareti ve teslimiyeti asla düşünmemiş, şehadeti esas alarak gönüllerinde yaktıkları büyük taarruz ateşiyle sonunda kurtuluşa ve bağımsızlığına kavuşmuştur. Ecdadımızdan bizlere miras kalan bu ruh, ülke olarak girdiğimiz her mücadelede, her çetin dönemde bizlere ışık tutacak, yolumuzu aydınlatmaya devam edecektir. Bizler de bu ruhu ve bilinci gelecek nesillerimize aktaracak, milli ve manevi bilinçle yetişen sağlam nesillerle ülkemizin yarınlarını daha güçlü şekilde inşa edeceğiz. Büyük taarruzla başlayıp büyük bir zafere dönüşen bu kutlu günün 99. yıl dönümünde başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere ordumuzun tüm kahramanlarını ve onları dualarıyla hiç yalnız bırakmayan cümle ecdadımızı rahmetle, minnetle anıyorum. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı, Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca ve Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş da yayınladıkları mesajlarda 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutladı.